Sen koydun onu oraya. Sen koydun onu oraya. Niye koydun onu oraya? Sen onu oraya koydun, o da oraya düştü, ağladı. Aa! Onu da düşürdün. Ama olmaz ki. Sen düştüğün zaman ağlamıyor mu? Sen bunu atıyorsun yere. Atıyorsun sen onu. Ah! Ya niye atıyorsun bebeği? Sen attın, sen attın bebeği, sen attın. Bir de bebeği alıyorsun atıyorsun yere. Bebek niye atıyorsun oradan sen? Ya sen buradan düştün ağlamadın mı? Bu bebek. Ya sen bebeği niye atıyorsun bebeği? Oradan düştün. Ya buradan düşüyor, oradan oraya düşüyor, oradan oraya düşüyor. Olmaz ki. Sen yaptın. Sen ne oradan düşüyorsun işte. Ya bebek düştü işte. Bebeği niye atıyorsun yere? Allah Allah ya. Cici. Atıyorsun sen onları yere. Ya bebeği niye atıyorsun niye? Ya niye atıyorsun? Ya bu bebeği niye atıyorsun niye? Ya bu bebek buraya düşerse ağlamaz mı? Ağlıyor. Sen buradan düştün ağlamadın mı? Ağladın ama sen bunu atıyorsun ağlıyor. Ağlıyor işte bebek. Cici yap bebeği. Cici yap. Al kucağına. Bunu da al. Barış çabuk. Atma bir daha onları. Gel. Evet cici. Cici. Gel. Evet gel.
Cumhuriyet Halk Partisi listesinde Saadet Partisi'nin
Saadet
o zaman istifa etmesinin bir önemi yok. Çünkü kendi partisine geçmek üzere ayrılmış. Yani o
Bebek iyi.